Cumhuriyetin 102. yılında Amasya Belediyesi olarak Şehzadeler Gezi yolunda yürüyoruz. 102 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek egemenliği millete teslim etmiştir. Bugün de yarın da halk iradesine güveniyoruz. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın tam bağımsız Türkiye.
Cumhuriyetimizle gurur duyuyoruz, çok mutluyuz. Atamıza borçluyuz bu vatanı. Bugün de burada kutlamaktayız. Teşekkürler.
İl başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, gençlik kolu başkanımız.